Soson ne kadar garip bir isim. Aynı şekilde çevireceksin. Tamam. Soson'un susuz sazlıklarına sadece soğanla sarımsak yetişebileceğini söyleyen Samsun'un sebzecilerin sözüne sizler de sessizce ve sezgilerinize sığınarak inanabilirsiniz.
Gıcırgattırıcılardan mısın, ocağı kıvılcımlattırıcılardan mısın? Ne kapıyı gıcırdattırıcılardanım, ne ocağı kıvılcımlattırancılardanım. Bir saniye. Kapıyı gıcırdattıran... Ama bak şimdi iki T çok zor çıkar. Kapıyı gıcırdattırıcılardan mısın, ocağı kıvılcımlattırıcılardan mısın? Ne kapıyı gıcırdattırıcılardanım, ne ocağı kıvılcımlattırıcılardanım.
Emeğine saygı duyuyorum.
Şapşaplı Şaban'la Şarkışlı Şipşakçı Şekip ve Şıp Sevdi Şehime. Şişhaneden şeytan kuşu mu, şömine maşası mı, masa şemsiyesi mi, şosan mı, şezlong mu ne? Bir şeyler olmaya getirmişler.
Abi
Daha hızlı olmuş.
Hayatımda ilk kez görüyorum bunu.
Bu en hızlı yani.
Bir tek bakış yeter bana. Lay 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 lay. Lay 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 lay.